Ya. Beyler şunu basıyoruz. Şunu şuraya koyduk. Şunu şuraya koyduk. Şu şurada. Skill'ler zaten aynı benim skill barla sanırım F2. Şuraya bir descent, şuraya bir scream atıyoruz. SC'leri bas abi. Şuraya buff'ı koy. Neyimiz eksik arkadaşlar yukarıda? Yukarıda bir şey eksik. STR scroll mu? STR'yi bas. STR'yi niye basamıyorum? Kol var. Bas abi. Bir tane blue pot çekeceğim. İsmail bu item yanarsa İsmail direkt altarda abi. Ben söyleyeyim size. Bu item yanarsa İso altarda. Zaten krallığı alamazsam da altara geçeceğim dedi. Yani bu itemi yakarsa İso bilin ki altar hayırlı olsun. Ben öyle düşünüyorum. SC'siz görüyorsunuz mu? Bak bu damage Torment'le vurduğu damage. Yani bir adam Torment yerse şuradan şu damage'den daha fazla vuracak. 1400-1600 vuruyor ya. Bu adam Tor yediğinde 2000-2000 vuracak bu çarla. Bir de Şerif yok çarda arkadaşlar. Şerif olsa düşünün yani neler olacağını. Torment'te seri spike evet. SVSC yok diyenler de basmaya gerek yok beyler Swift SC. İkinci patoslar ne? Patoslar şey Warrior normalde. Bunlar Priest'miş lan, ben bunları niye taktım ki? Aa, ben bunları asas sandım. Asas Nunlu'nun defansı çok yüksek. Evet arkadaşlar. Nunlu'nun defansı 1550. Yani bu çardan daha fazla diyemeyeceğim. Blue pot'u basayım. Bu çardan daha fazla arkadaşlar Nunlu'nun defansı. Avedon VS'de çok iyi. Avedon iyi item ya. Abi artı 20 rep boru mu chat? Boru mu ya? Yani Nunlu kapışabilir bu karakterle ama keseceğini sanmıyorum. Totalde Mezba daha üstün çıkar diye düşünüyorum. Şerif olsaydı çok daha farklı olurdu. Banını açarım. Taktım patosu, taktım beyler. Bastı SC'leri Nunlu. Peki benim Nunlu'la girip vs atmam yok mu Mezba'yla? Bence var aga. Bence var 10 Raptor'la bir vs atmam. Pardon, artı 10 Avedon'la. Ben olsam basmam ya. Chat siz basar mısınız? Sikim yanmasa ne olur? Artı 10 işte item. Ama işte bu yanmadan da 10 olmuyor. Öyle bir problem var.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Erdal Prime ile abone olmuş. Erdal'a teşekkür ediyoruz. 2 AP var basmam. 80 basmam diyor herkes. Ben de basmam abi. Ne yakacağım? Bu item şu şekilde. Bence beyler bu şekilde 80-90 bini yok mu ya bu şekilde? Vardır bence. Şu an Sirius'un durumu çok iyi değil ama yani alan adam sike sike o fiyatı alacak. Beyler kılıcı basmıyoruz. Adam CHP bastı. Kılıcı basmıyoruz. Basmıyorum. Bir Spike torsu vursun. Spike'ı vurdu. Bas kılıcı abi. Devam. Devam. Çok iyi oturtuyor item. İkinci Spike'ı görebilir mi? Silsem mi acaba kılıcı? Görür. Sil kılıcı, bitir. M20 attı ama VS benim. Kılıcı sildiğim için VS'yi ben alacağım. Basmayacağım. Şimdi değil. Kılıcı şimdi basıyoruz. VS bende. Avidon'un kombosunu beğeniyorum chat. Takılar ne? Shio mu? Takılar bir tane Diamond var. Bir tane Heros var. Shio'nun ne işi var asasda var orada? P var. Opal var. Draki var. Sos var. Maradona gitti geldi öyle vuruyor Avedon diyen var. Nunul'da ne var 1500 def amına koyayım kanka, 1550 def var. O çara girip Mezba ile vs deneriz. Zor keseriz ama deneriz. Hazır mısın abi? Gel kanka. Beyler kılıç çok önemli. Yani kullanmayı bil. Hatta şu an VS başında basıp yükleneceğim. O CP'yi ikinci tura saklayacak. Saklamadı amına koyayım. Kötü oldu bu. Kılıcım dönmeyecek. Geç dönecek ama. Beyler Warrior avantajlı. Durun şimdi halledeceğim ben. Bakın şimdi bu VS'yi Warrior'un alma ihtimali oluyor. Anlıyor musunuz lan? Skill sektirdim. Ha, buradan dönmez sanıyorsunuz ama dönebiliyor bakın. Bu Spectors'u vursun bir. Vurdu. Vur abi. Bak şimdi kılıcı basıp alacağım VS'yi son potu basıp. Warrior'un çok ciddi bir gücü var abi bu kılıcı sildiği zaman. Ben bu arada hata yaptım VS'de. Ellerim birbirine girdi orada bir oyunu takip ederken. Şu kılıcı başta bastım ya, o CP'yi direkt bastı. Tam tersini yaptı benim söylediğimin. Hazır mı? Ya sen ne anlatıyorsun? Siktir git lan buradan.
Hazır mı Nunlul? AP kaç onda kanka? 5400 oluyor. Kılıç mılıç her şeyle. Hazırsan başlayalım. Bakın şimdi beyler. CP'yi ikinci tura saklayabilir mi? Bir bakayım. Bak ben VS başında kılıç basarsam yok edebilirim bu arada. Şimdi değil. Bak Spike Tors'u vursun arkadaşlar. Eskrime attı. Bir pot daha basıyoruz. Spike Tors geldi. Bas kılıcı. Hiç silmeyeceğim. İkinci Spike'ı vurdurmamayı deneyelim. Hadi. Hadi hata yapmadan ikinci Spike'ı vurdurmayacağız. Deniyoruz. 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 Vuramadı. Vuramadı. Asas'ın işte sıkıntısı bu arkadaşlar. Yani ilk tur sağlam hasar çıkarmadığı zaman, yani kılıcı sildiğiniz zaman adam Spike Tors vurmadığı zaman kılıcı bastığınızda ikinci Spike'ı göremiyor. Adamın elinde olan bir şey değil. Yani Asas'a nerf geldiği için Warrior çok üstün arkadaşlar. Bakmayın ben kesiyorum bazen bu çarları ama ben kestiğim zaman izlediğinizde çok basit sanıyorsunuz. Karşıda oynayan adam kötü bir oyuncu değil bu arada. Sıkıntı yani. Warrior'la vs atmak sıkıntı beyler. Bakın gelin farklı bir şey deneyelim. Arkadaşlar bir risk alacağım. Bu risk ya beni siktirecek ya da ben onu yok edeceğim. Bakın risk şu şekilde. O bana yüzde atana kadar mouse'la gösterdiğim yere getireceğim canını. Tamam mı? Bakalım dediğim olacak mı? Başlıyoruz. O bana yüzde atana kadar şuraya gelecek canı. Atmadı. Öldü bu adam. Daha bu VS'yi alamaz. O C öldü öldü. Kılıcı silmeyeceğim beyler. İkinci spike'ı vurdurmuyoruz. Kılıcı silmiyoruz. Hata yaptı çünkü. Silme abi, devam. Devam. İkinci spike'ı vurdurmuyoruz. Devam. Devam. Silmeye gerek bile yok. Yani silinecek yer var. Silinmeyecek yer var arkadaşlar. Ama Nunlul çok hasar çıkaramıyor bu çara. Avedon kötü vuruyor abi. Çok vuruyor ya. Bak tekrar deneyeceğiz. O az önce yüzde atmadı. Yani yüzde attığı zaman kılıcın yararı da var. VS başında basılıp hiç silinmeyebilir. Yararı şu yönde. Adamı yok edebiliyorsun bir anda. Mesela HP'si şuraya gelebilir. O adam bana yüzdeleri atana kadar. Bakın deneyelim. Bak mouse'da gösterdiğim yeri unutmayın. O yüzde atana kadar, tamam mı? R'yi attık. Bak şurayı unutmayın. R'yi attık. Kılıç bastım hadi. Şu. Bak o bana yüzde atana kadar canı buraya inecek. Gördünüz mü adamın HP nerede? Yüzdeleri tutmaz. Öldü kanka. Bitti bu vs. 6-7 saniye sayın. 6-7 saniye sayın sadece. İşte bunun riski de bazen vurdun mu oturtturabiliyor adam. Yok edebiliyor yani. Bu arada bir tane skill kaçırdım. O yüzden geç öldü. <clears throat> Abi çok vuruyor çok. Bende görünen 1220, o adamda görünen 1K. 1100 falan.
Muro sen o çara geçsene. Geçeyim mi o çara? İstiyorsanız geçip deneyebilirim. Zor ölür ama bir şekilde deneyebiliriz. Odun yarar gibi adama vuruyor yazmış. Geç diyen var. İstiyorsanız denene son bir vs atalım o zaman. Neyse Blue Pot basmayacağız. Kılıcı basıyorum abi, yükleneceğim direkt. Dur. Skill'ler bitti. Bu ES'yi vereceğiz herhalde. Skill'ler biteceği için devam. Neyse. Hadi dur kılıcı sileyim de HP Booster çöpe gitti. Aynen Booster çöpe gitti. Neyse sil kılıcı bari fazla hasar yemeyelim. Beyler vursun sağlam skill'leri. Vursun. Şimdi basıyoruz CHP'yi. Çok beklemiyoruz. Çok beklemiyoruz. Ezik skill'leri vururken biz onu bir yok ediyoruz. Tamam mı? Yok et. Yok et. Spike'ı geldi. Sil abi. Vur Spike'ı.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Vur Spike'ı. Bas CHP. Kılıcı bitir. Bir Prime abonelik geliyor. As Holoğlu Eş Holoğlu mu oluyor? Eş Holoğlu Prime ile abone olmuş. Teşekkür ediyoruz. Gireyim beyler. Bir çara gireyim. Sizin için deneyeyim o zaman. Durun. Warrior güçlü bir karakter arkadaşlar. Bayağı güçlü. Dediğim gibi Zeki kötü bir oyuncu değildir. İyi oynar. Ama Warrior işte problemli bir karakter. Ben hep söylüyorum. Şimdi benim yayınlarını izliyorsunuz. Bir Warrior kesiyoruz. Size basit geliyor. Ben oradan Warrior'la vs atınca bir deneyelim. Biraz çoktandır bir haftadır Asas oynamıyoruz. Ne olur bilmiyorum ama deneyelim. İso çara girsene bir kanki. İso gir bir çara kanka. Zeki siktim belamızı demiş. <laughs> Kanka haydi. Ben bir karaktere gireyim. Deneyelim. Ya 10 Avedon beyler, boru değil yani. 10 Avedon'dan bahsediyoruz. Bir girip deneyelim. Ya bir de arkadaşlar ağır üstünlükle kesiyor. Hani şöyle 1K canla falan kesse neyse. Ağır üstü. Şerif niye kırmadın sen ya Zeki? Şerif kırsaydın keşke. Hani şöyle 500 canla falan kesse neyse. Çok üstün aga. 2K canla kesiyor yani. 5K canla. Yeri geliyor 6K canla. Bir deneyelim bakalım. Durun. Ya ben zorlayacağımı düşünüyorum şahsen. Zorlarım rahat da. Skor üstünlüğü kimde kalır fikrim yok.
İşte bir haftadır Asas oynamıyorum. Oradan bir ısınmam gerekiyor. Biliyorsunuz Maradona'nın çocuğu olduk chat. Skill dizmeyi bile zor diziyoruz. Niye? Entity burayı bozmuş çünkü arkadaşlar. Ama alışacağız. Yani bu benim gözümde bu skill dizme yavaş amına ki.
Muro banımı aç tamam aç sen tokatlarsın.
Mor Genero Bus 5 TL donate atıp Muro banımı aç tamam sen tokatlarsın yazmış. Yok kanka, chat gir dediği için giriyorum. Yoksa girmezdim gerçekten. Yani Warrior'ın gücünü gösterelim dedik. Chat bence Warrior'ın gücünü gördü. Şöyle bir skill'leri dizeyim. ISO girsin çare bir. Beyler Nullu'nun defansını görmek isterseniz burada. Yani defansı güçlü bir defansı var bu karakterin. Benim dizeceğim çarın da defansı bu şekilde olacak. Çünkü ben aynı çarı diziyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz bende de Kokeme var. Bende Lego rol olmayacak. Doğal Lego olacak ama ben onu rol yapmayı düşünüyorum birini. Bir tane rol almayı düşünüyorum. Bunları defans kıracağım. Ben HP'ci bir adamım ama yani defans bayağı iyi oluyor. Defans da kırılabilir. Oğlum bunun canı inmiyor lan. Abi bir sakin ol. Sakin ol kardeşim. Lütfen sakin. Sakin. Oğlum biz neyi yanlış yaptık? Oğlum bir kalk siktir git ya. ISO girsin beyler. Muro beni bir banlasana Atalay demiş. Atalay hay hay kardeşim, hemen banlayalım. Banladım. <laughs> Zaten birilerini banlamaya çalışıyoruz. Zorla banlattın kendini be Atalay. Sen nasıl bir kralsın ya? Sen nasıl bir kralsın ya? Adam kendini banlattı chat. Ya az önceki arkadaş bir dursun, vs atacağız. Beyler ben de Şerif kırmıyorum. Şerif Zeki kırsaydı daha iyi olurdu da ben de kırmayacağım. Gidip bu şekilde atalım. Farkı nasıl Muro? 20 rep bayağı iyi sikiyor. Sikiyor. Bir deneyelim beyler. Beyler az önce gördünüz. Ağır üstünlükle kesiyor. Hani şurada kesiyor, anladınız mı? Bakın bura Warrior için şu HP çok fazla. Bazen şurada alıyorduk. Bazen şurada alıyorduk. Hani çok sıkışmıyorduk. İsmail bir skill'lerini dizsin.
Monşart hakkında ne düşünüyorsun? Kanka konuştuk bunları, bayağı iyi, hayırlı olsun. Güzel item yani 3900 AP'si mi ne oluyormuş? Çok çok iyi abi, düşmez yani, anladınız mı? Siker adamı 3900 asasla. Abi bir dur ya. Bir dur adam niye ya ses oğlum niye durmuyorsun? Durma abi. Dur. Kanka doldur. ISO canını doldur önce ISO. Doldur canını. Yani ben Warrior'la vs attığımda Warrior'un gerçekten kötü olduğunu düşünenler oluyor. O yüzden umarım görmüşsünüzdür Warrior'un ne kadar güçlü bir job olduğunu az önce. Çünkü kılıcı sildiğiniz zaman hasar yemeyebiliyor. ISO doldur. ISO doldur ISO. AD'siz 4150 muro. AD taksa fena ol. Çok iyi abi. 3900 AP çok fazla. Çok çok fazla. 80 vuruyor. Kaç merak ettim. Hay götüne girsin 80. Vur bir tane hadi vur. Vur. Allah belanı vermesin senin ya. Kızdırdın beni görürsün sen yazmış. La dur adam gibi işte ya. O adamın kıpırdamıyor canı işte. Bana vurduğun 1K. 800 bende görünen. 950 falan vurdun. Amına koyayım satıyorum çarı yazmış. <laughs> İso doldur şu canı İso. Aykut ne demiş? Salı günü polis okuluna gidiyorum. Instagram'dan yazmış. İzleyemeyeceğim kardeşim. Kardeşin için bir 8 kilo al. Sonra izlediğim yayın bu. 8 ay yokum. Az siktir aga be. Aga be. Bak gitti şimdi buna bulaşıyor ya. Bu adama bulaşıyor ya. Lan Muro bağışımı oku demiş. Kanka 2 TL atmışsın ya. Ekrana çıkmadığı zaman ben göremiyorum. Ne yazmışsın? Muro 2 tane eşit çar yap üst sorularda iddiasına vs atak. Ben de kendime güveniyorum. Sizin itemlerinizi dizmem imkansız kanka yazmış. Kanka peki neden? Ben seni kesince ne olacak? Ya da ben sebep ne anladın mı? Başla. Bakalım bir haftadır oynamıyoruz. Skill sektireceğiz mi arkadaşlar? Bu ne amına koyayım? Beyler şimdi burada bir hamle yapmam gerekiyor. Şimdi değil. Şimdi gerek yok. Spike'a ölecek, M20 atacaktım. Vazgeçtim. Spike Torsu ölecek bence. Bence düşecek. Kılıcı var. Hadi Muro. Hadi Muro. M20'ye ihtiyacım var mı? Yok. <clears throat> Evet, performansta bir düşüşlük çok fazla yok gibi. Biraz ısınmayla düzelebilir.
Bak kol yok kanka, öyle değil işte. Bak hemen adama suç attın. Bak herkes bunu yapıyor. Bak az önce ben de Warrior'a girdim. Bu Asas'ta oynayan adam kötü bir oyuncu değildi. Burada demen lazım ki kardeşim helal olsun. İyi yapıyorsun bu sporu bana diyeceksin. O adama kolsuz demeyeceksin. Herkesi bu yüzden bize düşman ettiniz amına koyayım ya. Bak hemen linçleme başladı gene. Al işte. Hemen linçleme başladı amına koyayım. Ya bakın beyler bazen hamleler çok önemli. Ben orada M20 atacaktım mesela. Canım bir anda fullendi. Orada bir hata yapmış olabilir karşı taraf. O yüzden atmadım. Normalde atacaktım. Hemen karar değiştirdim. Yani asasda önemli olan bunlar. Anlık anlık cevaplar vermeniz lazım yani. Bazı şeyler değişiyor ya saniyede abi pat direkt taktiği değiştirmen lazım. Ben bunu atacaktım, atmadım, vazgeçtim. Eğer işler kötü gitseydi atardım. Risk beyler, şu skill'i kullanmak bir risk. %80 tutmuyor.